Merhaba. Sizin için ne yapabilirim? Uzay geminiz mi bozuldu? Tamir etmemiz lazım. Hemen çekici kamyonla gelip arabanızı garaja çekiyorum. Hadi çocuklar, hadi yola. Merhaba çocuklar, ben Pipo. Her tür aracı tamir edebildiğimiz garajımıza hoş geldiniz. Bugün bir uzay gemisi tamir etmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım. İlk adım yıkama. Uzay gemimiz yıkandı. Şimdi de kurutmamız lazım. İkinci adım. Hadi bir pervane ekleyelim. Bu şekilde çok daha hızlı havalanacak. Harika. Hadi diğer adımlara geçelim.
Araca bazı yeni parçalar ekleyelim. İki kanatla başlayalım. Biri aşağıda ve biri de diğerinin tam üstünde. Sonra iki jet motoru ekleyelim. Uzay gemisi böyle çok daha hızlı gidecek. Şimdi pilotu korumak üzere bir kokpit ekleyelim. Son olarak da yeni bir kafes ekleyelim. Şimdi çocuklar, uzay gemisini nasıl boyayalım dersiniz? Kafesi kırmızı boyayalım. Aa, böyle çok daha iyi oldu. Ve bitirmek üzere de kritik parça. Bir de bir değil iki top. İşte uzay gemisi tamir edildi. Evreni keşfetmeye gitmek üzere hazır. Hadi takip edelim çocuklar. Bakın evine geri dönüyor gibi görünüyor. Uzaktaki gezegenini görüyor musunuz? Bakın uzay gemisi evine gitti. Görev tamamlandı. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Abone olun.